Merhaba arkadaşlar, Max Calm Gaming tarafından herkese merhaba. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Uzun süre video gelmedi. Neden diye soracak olursanız teknik sorunlardan dolayı. Bu aslında bir duyuru videosu olacak, oyun videosu değil. Ee, abone sayımız çok az, izlenme sayımız çok az, like'lar az geliyor. Ee, sizden bir isteğim olacak. Biraz daha şey gösterebilirsiniz. Çünkü e, çünkü çekmek için çok zorluklar yapıyorum. İşte çok zorluklar veriyorum. Ee, bunun için. Size bu arada Redstone Steam'de City'de birkaç değişiklik göstereceğim. Evim vardı. Ee, sanıyorum en son şu şeyi yapmıştık, göstermiştim. Girelim evimize. Yeni bu oda ekledim. Sen bu kadar zamandan beri bir tane ekledim. Ee, uzun süredir ben Minecraft oynamıyorum. Bir de e, şuna yeni bir geçiş yaptık. Şöyle şuraya kilitledim. Açılıyor, kapanıyor. Ee, öyle bir şey sistem yaptım. Şurada da hemen oyun odası gibi bir şey yaptım oraya da. Böyle işte ışıklı falan. Burada oyun şeyi, oturuyorsun, oynuyorsun. Ee, bir de texture pack kullanıyorum. Bu texture pack'in adı e, Modern H D. Şu. Gördüğünüz gibi Modern H D. Bu craft var bir de e, biraz onu kullandım ama Modern H D bana göre daha güzel gerekiyor. Geldi. Bir de Modern H D'nin e, çok güzel bir yanı var. E, onu fark ettim ben. Survivor Survival oynuyordum. Fark ettim. Bize ve Game Mode sıfır aldığımızda ve kırarken bir iki üç dört diye sayı gidiyor. Ee, çok güzel yapmışlar gerçekten onu. Ve hızlı falan gidiyor işte. Gerçekten çok güzel olmuş. Bakın bir iki üç dört beş falan. ona kadar on olduğunda ise kırıyor iki üç dört beş. Tabi onda böyle şey oldu da. İşte Gerçekten çok güzel olmuş. Bir de şuraya bir stadyum gibi küçük halı saha yaptım. Ee, şuraya köpek kulübesi yaptım. Dandik. Ee, öylesine süs amaçlı. Ee, köpek kulübesi de biraz şey işte. Buraya basıyorsun. Açılacak birazdan. Biraz e, uzun süreli yaptım. Normalde hiç repeater kullanmama da gerek yoktu. Kaçırdım. Bir dakika, heh. Yani hiç repeater kullanmadan da yetişiyordum da e, öyle şey olsun diye. Girelim bu sefer de kaçırmayalım. Girdik, böyle bir şey. Köpek kulübesi. Ve süslü tanık şey. E, bunun çıkışını henüz <laughs> yapamadım. Sadece giriyorsun. Çıkmak için de şuradan bir havalandırma deliği gibi bir şey var. Oradan çıkıyorsun. Rahatça. Şunu sanırım biliyorsunuz. Ee, şu tarla yaptım. Çiftlik yaptım. Şu evi gördünüz daha demin, onu yaptım. Şuraya bir baca yaptım. Küçük şeyler. Ee, ben bayağıdan beri oynamıyordum Minecraft'ı. Başka oyunlar oynuyordum. Bir de bu arada sadece Minecraft gelmeyecek kanalımızda. Ee, başka bir videolar da gelecek. Oyunlar da gelecek. Euro Truck Simulator var. Ondan gelecek. Başka oyun rast gelirse indireceğim güzel oyunlardan. Bir de daha şehrimize ne yapmak istiyorsunuz yorumlarda beğen, e, yorumlarda iletin bana. İşte beğeni hakkında konuşmuştuk. E, bundan sonra sanırım videolar daha sık gelecek. E, gelmeyebilir, yani teknik sorunlar olabilir. E, bugünlük benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar.